Zaten işgal edildik. Nasıl şimdi? Ne dedim ben? Zaten işgal edildik dedim kardeşim. Edildik. Dünya Şer Yapılanması ofisinden önlüklüler ülkemizi işgal etti. Toprakları işgal etmelerine gerek yoktu. Zaten 1900'lü, 20'li, 30'lu yıllarda bu vatanın tüm toprakları kabalist, satanistlere tapulanmıştı. Zaten işgal 1920'lerde yapılmıştı ya. Anla artık, işgal yapılmıştı. Toprak işgali yapılmıştı. Sadece kalan Müslümanların zihinlerinin ve bedenlerinin işgal edilmesi gerekiyordu. Onu da doktorlar, hastaneler, ondan sonra önlüklüler, gözlüklüler bunu yaptılar. İşgal yapıldı diyorum size. %90, %92, %92 oranında işgal edildi Türkiye. Eski bir video yapmıştım. Twitter'da şimdi gündem olmuş. Yine aynısını söylüyorum. ABD iki tane NATO ülkesi olan Yunanistan ve Türkiye'nin arasına neden tampon bölge kurup da oraya askeri yığınak yapıyor? Ya da kendi askerlerine neden sivri şeyler batırmıyor? 1, 2, 3, 4, 5 niye deldirmiyor ABD kendi paralı askerlerini? Kabala dinine iman eden askerlerini. Bunlar soykırımcı, çocuk tecavüzcü, anlayın artık. Bunlar burnumuzun dibinde Yunanistan sınırındalar. Ve bunlar iksir olmadılar. 1, 2, 3, 4, 5 deldirmediler Almanı, Çin'i, Türk'ü. Sapasağlam, fıtratları bozulmadan bekliyorlar. Neyi bekliyorlar? Türkiye %92 nanoteknolojik silahlarla donatıldı. Türklerin, Müslümanların vücutları ele geçirildi, işgal edildi. Zihinler işgal edildi, bedenler işgal edildi. 4+1G konuşuluyor şimdi. Grafenle o frekansın, radyasyonun bağını sadece bu teknolojiyi üretenler biliyor. Biz sadece tahmin ediyoruz. Ama tahminlerimizde de yanılmadığımız ortada. İşgal edildik. %7 kaldı, %7. Geri kalan zaten 18 yaş altı. Ne bekleyeceksin çocuklardan?